Abi M yetmiş dokuz ver bari. Geri zekalı. Alan burada mı? Bir baksana niye heba ediyorsun? Murat o evlere gelenler var ha, dikkat et. Ha, alan dışı atarsan öyle benim nikahını tutarsın. Geri zekalı. Bir tane otomatik vermedin ya lan.
Enemies ahead!
Öldüler. Temiz kenarlar. Oğlum köprünün alt tarafta da adam var. Köprüye geç geç. Alttan üstten her yerden gidiyorlar. Bir kişi buradan koşuyor.
Enemies ahead!
Bir kişi yukarıdan koşuyor. Araba arıyor bunlar sanki. Evet. Lan karşıya al, karşıyı siktir et. Şu, şu karşıya al.
Enemies ahead!
Bunlar gelmeyecek. Köprüde adam var. Köprüde adam var. Bir kişi yatıyor orada. Ananı sikeyim. Hmm.
Ama onlar al. Ha, mal. Arap araba bulamamış sanki geri zekalı. M yetmiş dokuzu varmış onun. Hiçbir şey yokmuş ki bunun. Silah. Bir tanesi alttan koşuyordu. Bir tanesi üstten koşuyordu ama. Anlamadım ne oldu. Bayıldı lan bu. Arkadaşı gelecek arkadan. Suya atlar şimdi o var ya. Ne bileyim ya. Sıçtık. İki tane fişeğin içinden geçtiniz. Amına kodum salaklar. Kapçık fazla. Hadi gidelim hadi. Bende hala şey yok. Sıkıntısı ya. Nakari. Al şu arabayı ya, ben kit döneceğim. Sargı döneceğim. Aa, adam kaldırdılar şuradan. Buraya gelirler aracı.
Enemies ahead.
Şu rampada onları tutalım mı?
Enemies ahead.
Şu rampada onları tutalım mı? Anan satayım. Çok yedi, çok yedi, dur. Biraz geri sarsaydın da keşke. Kit var mı ya?
altmış. Hmm, aynen altmış. Diğer malda bu olabilir ha. elli beş saniye. Yok. Yakıp batmadım da şu karşıdaki eve gidersem hem alana girerim hem arabam olur diye düşündüm. Burada araba var. Burada araba var da inceden. İnceden kasma da var. Oo,
Enemies ahead! Enemies ahead!
çektim. Yok. Senin adamını çektim.
Enemies ahead!
Sözleşme. Taşın arkası değil lan. Kömürlüğün arkası. İki saat göstermez şimdi onu. Bakayım. Bozok teke teke helikopterin içinden geçtiler kanka. Orada vurulmuş bir adam olacaktı var o ismini.
Geldim. Hı. Gerizekalı bir yatmış buraya. Oo tep şey sukul atıyor. Yok sukul. Tamam o da sis attı. Ağaç arkası arkaya koşuyor. İndi o. Ben kitleyim hacı. Kit basacağım. Yok la. Şuraya indi. İleri.
Enemies ahead!
Daha da ileri. Bence biz evi almalı mıyız? Sence ne diyorsun? Ama bu alan... Ha bunlar çıkacak. Bence biz onu almalıyız doğru. Mecbur çıkacaklar. Arabayı aldılar bunlar ya. Vallahi arabayı aldılar. Sukul. Sukul vurdum. Fazla içeri girme. Fazla içeri girme. Helikopter indi oraya. Ha bu evde adam var.
Enemies ahead!
Hatta bize geliyor. Öldü. Sukul çıkıyor şimdi. Sukul şimdi çıkıyor. Çıkartmayayım.
Enemies ahead!
Suya atladı pezevenk. Suya atladı it.
Patlattım onları şurada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
beş kişi var. O şerefsizler var ya, bizim burada olduğumuzu biliyor ya. Bizim yer değiştirmemiz lazım. Alana gitmemiz lazım hatta. Koş koş. Az önce öldürdüm ya ben onu. Karşı tarafa verdim.
Enemies ahead!
O şerefsizler. O şerefsizler şimdi şey oldu hacı.
Enemies ahead!
Yedi bir tane. Çek hacı, çek çek çek. Öldü mü? Şimdi bizim alana koşmamız lazım. Bu Rozhok içerisi alana koşuyor. Bir tane daha attı. Bir tane daha attı. Kitleyim. Sağa doğru açabilir. Dikkat et. Sağa geliyor. Şuraya bir R P G atsana.
Enemies ahead!
Şimdi dediğimde.
Enemies ahead!
Siktir git amına koyayım çocuğu. Bunda... Oha, el bombası atıyor lan birisi.
Enemies ahead!
Ne yapıyorsun lan?
Enemies ahead!
Bu da önümde mi hemen? Buyuran
Enemies ahead!
yamaç altı dediğin neresi kanka ya?
Enemies ahead!
Oo, gördüm. Adam burada önümde. Önümde. Tam şurada.
Enemies ahead!
Bu adam bayılmadı mı? Yakındır buna.
Enemies ahead!
Adam burada burada burada. Önümde bir yerde. Şş, rampada bir yerde olabilir. Nerede?
Enemies ahead!
Ha, orada mı? Tamam.
Enemies ahead!
El bombası attı. Papilla Pro Ast.